İlk olarak tebliğini sunmak üzere Sudan'dan aramıza katılan çok değerli ilim adamı Süleyman Osman Bey'e Bediüzzaman Hazretlerinin tahsil hayatı ve bu tahsilin Risale-i Nur'a yansımaları adlı tebliğ çalışması için sözü bırakıyorum. Vesselamu ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Rabbani, Üstad Bediüzzaman Said Nursi bir alimi Rabbani olup kitab-ı mübin olan Kur'an-ı Kerim'e temessük etmiş sünnet-i nebeviye-i şerife ittiba etmiştir. Aklını ilim aklı ile kullanmış, bizzikr, ilmini ameli ile tasdik etmiş, bizzikr, dilini zikir, zikir, kalbini fikir ile meşgul etmiş ve aslının meselelerine karşı uyanık tutmuş. Basiretini, bu meselelerin defasına ve nefislerin hastalıklarının ilaçlarına vermiştir. İslami ilimlerin temel kaidelerini elde etmiş, Müslüman alimlerin mirasından istifade etmiş, ezberde, hatırlamada, nazar ve tefekkürde aklı kullanmada isabetli fikirlerin ortaya çıkarmasında yüksek ilmi kapasite ile temeyyüz etmiştir. Allah'ın nimet ve fazlından Rabbani bir ilim sahibi bir zattır. Kendisini Kur'an'ın icazını beyan etmek yoluyla Kur'an'a sünnete ve Risale-i Nur'da tecessüm etmiş olan ve Risale-i Nur talebeleri tarafından anlatılan Tekşif, iman hakikatlerinin kökleşmesine vakfetmiştir. Bediüzzaman Said Nursi'nin kısaca hayatı şöyle. Acip bir şahsiyet, garip bir hayat, kendi zamanındakilere muhalif olarak basit ve mütevazi bir görünüş, ahlakta ve sülukta Bedi bir üslupta yüksek akli gücüyle, Femahil yeteneğiyle tamamen farklı ve konuşmalarında hikmet sahibi biri. Hikmet sahibi biri. Peki Bediü Bediüzzaman'ın hayatında ve ilmi şahsiyetinde ortaya çıkan unsurlar nelerdir? Üstaz, Üstadın eserlerine baktığımızda Bediüzzaman'ın hayatında ve ilmi şahsiyetinde İmam Nursi'nin şahsiyetini oluşturan en önemli unsurun onun mübarek yetişmesi olduğunu görürüz. İkincisi üstün dehası. Üçüncüsü Kur'an'a temessükü. Dördüncüsü sünnet-i seneyyeye ittibası. Beşincisi tefekkür ve düşünmesi. Altıncısı ilmi bilgilerinin çeşitliliği. Yedincisi, asrın vakalarının farkında olması. Sekizincisi, dilde maharetinin yüksekliği. İşte bunlar, İmam Bediüzzaman'ın ilmi hayatını teşkil eden unsurlardır. Birinci unsur Bediü zaman takva üzerine kurulmuş zühd ve vera temizlik ve zikir ile amir olmuş bir evde yetişti. Babasının hayatında zahit ve vera sahibi olduğunu görüyoruz. öyle ki başkalarının ekinlerinden yemesinler diye hayvanlarının ağzını bağlaması onun zühdüne işaret ediyor. Babasından bu zühdü alıyor. Annesi temizlik ve zikre ehemmiyet vermesiyle tanınıyordu. Kendisinin şerhan mazur olduğu geceler hariç hiçbir zaman teheccüd namazını bırakmadığını biliyoruz. Zühd ve vera menba babası temizlik ve ibadet kaynağı annesi Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin imtizacıydı bu. Üstad böyle bir çevrede yetişti. Yani istemarrat aldığı terbiye hatta ba'de semenini 80 yaşından sonraya kadar tesirini gösterdi. 80 yaşında iken İmam Nursi sözlerini yeminle teyit ederek şöyle diyordu. Kasem ediyorum ki 80 sene ömrüm boyunca en esaslı ve en sarsılmaz ve her vakit dersini tazeler gibi validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir diyordu. Bu mübarek yetişme çocukluğundan 80 yaşına kadar eseri olan İmam Nursi'nin tekiliyle yemin ederek onun ilmi hayatının oluşmasında en mühim amillerden birisini teşkil etmiştir. İmam Nursi ilk ilmi eğitimi abisi Molla Abdullah'tan aldı. Sonra o zamanın <laughs> ilmi geleneğine göre civar köylere gitti. Sonra tekrar köyüne dönüp Molla Abdullah'tan ders almış. Sonra tekrar çevre köylere gitmiş. Sonra üçüncü defa tekrar abisinden ders almış. Peki İmam Nursi niçin ilmi eğitiminde dört kere ve dört merhalede abisi Molla Abdullah'tan ders almıştır. Abisinin yanında bulup da başkalarında bulamadığı şey neydi? Molla Abdullah'ın yanında bulduğu şey kendisini salih anne babasına bağlayan ruhi ve manevi rabıta idi. Bu mübarek ortam İmam Nursi temayyüz etmiştir. İkinci Seve, amil İmam Nursi'nin yüksek dehası daha 12 yaşındayken ve 3 ayda Şeyh Celal'den uh, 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 بي, uh, Bayezid'de ماذا فعل في هذه الثلاث أشهر؟ قال كان, يقرأ, yaptı? في السلسة ki, السلسة كان يقرأ في هذه الشهور الثلاثة. ماذا سعيد يقرأ في هذه الشهور الثلاثة يوميا ما يقارب مئتي صفحة 200 يوميا ما يقارب مئتي daha fazla صفحة أو يزيد من متون أمهات الكتب مع الفهم التام. eski kitapların kimsenin yardımı olmaksızın tam anlayarak okuyordu. Öyle ki herhangi bir şey sorulduğu zaman ona tam cevap veriyordu. İşte bu yüksek deha bu üç ayda sadece ezber yapmıyordu. Bilakis dakik bir anlayış Fahmen, sahibiydi. <laughs> Buraya sığdıramayacağımız misaller var ki <gülüyor> hepsi <gülüyor> onun dehasının <laughs> harikulade olduğuna <laughs> işaret ediyor. <laughs> Üstad Mursi kendisinde olan bu yüksek daha için şunu söyler. İtiraf ediyorum Hazreti ki bu, bu benim yüksek zekamdan veya istidadımdan ileri gelmiyor.

Takva, Allah katından bir ilmi netice verir. Vadi'ne binaen istediklerine verdiği bir nimet ve lütuftur. Bu da İmam Nursi'nin ilmi şahsiyetini oluşturan ikinci bir unsurdur. Üçüncüsü, Kur'an'a temessüküdür. Üstad zaman Said Nursi, yetişme döneminde bütün himmetini Kur'an üzerine araştırmalara hasretti. Üstad Bediüzzaman Kur'an'a teveccühün sebeplerini şöyle tefsir etmiştir. Tam bir kanaatle başka bir kaynak olmaksızın sadece Kur'an'ı hayatın bütün tabakalarında marifine ve ilmine ve hayatına menba ittihaz etmek. Üstad şöyle der. Eskiden mutalaaya çok müştak olduğum halde bütün bütün sair kitapların mutalaasından bir men bir mücadele ruhuma verilmişti. Böyle gurbette medar-ı teselli ve ünsiyet olan mütalayı bana terk ettiren anladım ki doğrudan doğruya ayat-ı Kur'an'iyenin üstadı mutlak olmaları içindir. Sır işte bu. <laughs> Bediüzzaman sözünü leyse, şöyle tamamlıyor. Kur'an-ı Kerim'in kendisi için Üstad-ı mutlak olması için İşte bu Üstad'ın ilmi hayatını teşkil eden en önemli unsurlardan birisidir Belki Üstad Nursi sıkıntılı ve zor bir ortamda yaşadı karşılaştığı zorlukları onu Kur'an'a ittibaya sevk eden Allah'ın rahmet eli olarak görüyordu. Kendisi şöyle diyordu. Hatta çok defa bana verilen sıkıntı ve zulmen bana karşı olan tazikat perdesi altında bir desti inayet tarafından merhametkarane Kur'an'ın esrarına ila hasr-ı fikir nazar ettirmek ve, ve nazarı dağıtmamak nazar için yapılmıştır kanaatindeyim. İşte fikrini Kur'an'a hasretmek, Kur'an'a temessük üstadın ilim hayatını oluşturan en önemli amillerinden birisidir. Dördüncü amil İhtesaman sünnet-i nebeviyeye ittibağıdır. Nebeviye. Nebeviye. Üstad Bediüzzaman sünnete İhtesaman tam temessük etmiş. Neden etmiş? Kur'an'ı Kur tek merci kabul ettiği için. Zira Kur'an sünnete ittiba emrediyor. Ayrıca sünnet-i seniyenin amelleri ve adetleri ahirete bir geçit yaptığını belirtir. Üstad Kur'an'ın emrine uyarak ve sünneti, sünneti sünnet ahirete bir geçit kabul ederek ittiba etmiş. Burada acip bir bağ kuruyor. Diyor ki sünnete ittiba ma ancak Llahi, sellem, peygambere muhabbetle olabilir. Ve bu ikisi birbirini gerektirir. Üstad diyor ki eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edilecek. Eğer Allah'a muhabbetiniz varsa Habibullah'a Habibullah ittiba edeceksiniz. İttiba edilmezse eğer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba edilmezse netice veriyor ki Allah'a muhabbetiniz yoktur. Gerçek muhabbetullah varsa Habibullah'ın sünnet-i seniyyesine gerçek itibarı intaj eder. İşte bu derin anlayış, acip fehm, üstadın ilmi şahsiyetinin teşekkülünde mühim bir rol oynamıştır. Beşinci amil İmam Nursi Rabbani bir alim idi. Allah'a ibadet yolunu tutmuştu. Allah'a ulaşma yolları da çok çeşitlidir. Fakat o Kur'an'ın Allah'ı zikredip yarattıklarını tefekkür eden kalplerin yolu olarak tarif ettiği yolu tercih etti. O kendisinin dediği gibi çok kısa olan Allah'a ibadet yolunu tuttu. İmam Nursi der ki kasır fehmimle Kur'an'ın feyizinden istifade ettiğim kısa ve selametli olan aciz ve fakır ve şefkat ve tefekkür Taban, tarikidir. Tabii ki alemlerin Rabbi olan Allah'a karşı aciz ve fakrını izah etmeyen ona ibadet etmez. Öyle ise Üstad aciz ve fakır yolunu tutmuş Üstad. Bunun içindir ki onun şahsi hayatının hepsi Allah'a karşı hep fakır içinde olmuştur. O şöyle der. İnsanların şunu anlaması gerek. Aciz ve fakır ve istinadan maksat Allah'a karşıdır. İnsanlara karşı değil. Sonra bunu da tefekküre giden bir yol yapmış. Tefekkür tarihen, İmam Nursi ve tefekkürü de bir yol olarak tutmuş. Tefekkür fi ve fi Allah'ın ayetlerini, kainattaki ayetlerini, Allah ayetlerini ve Kur'an'ın ayetlerini tefekkür. Akıl ve kalbi feizlendirir. Bu çok önemli bir noktadır kalbi ve aklı iman hakikatlerin nurlarıyla nurlandırır. Ben özür diliyorum, oturum başkanı az kaldı diyor. Ben de son kısımda üstadın ilmi hayatını oluşturan unsurları özet olarak söyleyeceğim. Altıncısı ilmi bilgilerinin çeşitliliğidir. Onun bilgisi çok çeşitli bir ansiklopedi gibiydi. Onun ilminin neticesi olan Risale-i Nur, buna delildir. Onun ilminin derin bir neticesi olan ve Kur'an'ın icaz kültürünü ortaya koyan Risale-i Nur, onun İslami ilimlerdeki bilgisinin genişliğini ortaya koyar. Aynı zamanda Risalelerdeki iman hakikatleri, Üstadın tabii ilimlerdeki enginliğini gösterir. Kur'an'ın belagatı üzerindeki araştırmalarına gelince bu onun Arap diline ne kadar mahir olduğunun delildir. Bütün bunlar onun ilminin çok çeşitli olduğunu gösteriyor. Yedincisi asrın vakalarının idrakinde olmasıdır. İmam Nursi asrının meselelerinin farkındaydı. Genelde İslam ümmetinin, özellikle Türkiye'deki Müslümanların o zamanda karşılaştığı problemleri biliyordu. İman hakikatleri. Bütün kalpleri açabilen veya kapatabilen anahtar. Bu meselenin farkındaydı ve onun üzerine Kur'an'ın nurunu gönderdi ve her tarafı aydınlattı. Sekizincisi, dilde maharetinin yüksek olması. Üstadın kullandığı bu dil sihirli bir dildir. Arap dili uzmanları dilinin ne kadar edebi olduğunu, ilim adamları da ne kadar ilmi olduğundan bahsediyorlar. Onun edebi, ilmi ve dakik olan üslubu, beyanı, icazı, fesaheti ve belageti kapsıyor. Bu dört unsuru bir şahsın kendisinde toplandığını ondan başka ben görmedim. Onun bu dili Risale-i Nur'un bütün aklın seviyelerinde devam etmesinin ve salahiyetinin en kuvvetli sebeplerindedir. Belki bu bir mucizedir. Fakat biz Allah'ın İmam Nursi'ye ikram ettiği bir kerametidir diyelim. Ben bu kadarla iktifa ediyorum. Hem kendim hem sizi için Allah'tan mağfiret diliyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun.